Neden tebrik ediyorum? Ee, bugün farklı bir dizilişle sahaya çıktık ve çabuk reaksiyon gösterdiler. Beni mutlu eden en önemli taraf da e, rakibi e, karşı yaptığımız analizlerde ve buna karşı da yaptığımız antrenman drilllerinde, antrenmanlarda stratejik olarak kurguladığımız şekilde goller attık. Bu beni çok mutlu etti. Ee, gerçekten üç puandan daha önemliydi bence. Ee, çünkü takımın buna reaksiyon göstermesi, oyun gücümüzün yavaş yavaş artması çok önemliydi. Ee, Manisa F K'lı oyuncu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Çok motive çıktılar. Gerçekten e, Manisa F K e, oynadığı futbolla da zaman zaman evet alt sıralarda gözüküyor ama gerçekten e, tehlikeli bir takım. Her takımı yenebilir. Her takımı zorluk çıkarabilir. Çok atletik, koşan bir takım. E, bunun üstüne bir de tabii sahanın e, ağır şartları da eklenince e, iki takım oyuncuları arasında da yine zorluk oldu. Ama biz kazanmayı bildik. Ee, önemli olan üç puan almamızdı. İyi oyun, güçlü oyun e, daha da gelişerek devam edecek. E, burada bizi e, son dakikaya kadar destekleyen müthiş bir taraftar vardı. E, gerçekten onlar bizim için çok büyük bir güç oldu arkada. E, onlara da teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Önemli bir galibiyet aldık. Artık yolumuza devam edeceğiz. Yavaş yavaş takımı tanıyoruz. E, bu üçüncü maçımızdı. Takım içindeki oyuncuların neler yapabileceğini yavaş yavaş görüyoruz ve bu yüzden de bir şablon belirlememiz lazım. Ben ve ekibimin tarzında genelde maçtan maça değişik stratejiler olabilir, değişik dizilişler olabilir. Bu karşılaşmada da Manisa F K'ya karşı onların dezavantajlı olduğu bölgelere göre biz bir diziliş belirledik. Zaten attığımız goller de o çalıştığımız üründe geldi. İşte dedim ya, bizim için mutluluk verici olan buydu. Evet, eksiklerimiz vardı ama gördüğünüz gibi diğer oyuncular eksiklikleri aksattırmadı. Biz bir takımız, yirmi altı oyuncudan oluşuyoruz ve herkes bu mücadelenin içinde olacak. Hak eden, çalışan, mücadele eden ve sistemin, dizilişin gücüne inanan oyuncularla devam edeceğiz. Stratejik olarak aldığımız verim bu yüzden beni mutlu etti açıkçası. Çalıştığımız şekilde gol atıp, çalıştığımız şekilde, söylediğimiz şekilde ilerlemek bizim için bir kazanç.
Başka sorusu olan? Teşekkür ederiz.
Teşekkür.